Hepinize tekrardan çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Seneye yine tekrarlayacağız bunu inşallah. Daha fazla. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu arada babam.
Babaya da
Abi.
size çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim. Bu kadar güzel gönüllü olduğunuz için, oğlumun ailesini bu kadar büyüttüğünüz için hepinizi ailemiz
Ya hepinizi çok çok seviyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
olarak görüyoruz.
Seçkin hocamızın sayesinde
Bizi çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Yani ben bu duyguları yaşamak için 1000 kilometre yol geldim. Hem bypasslıyım hem de 80 yaşındayım. Estağfurullah. Sadece sizlerle, sağ ol. Sizlerle bir arada olmak istedim. O paylaşayım dedim.
Herkese inşallah nasip eder. Bunun gibi böyle bir evlat bize de yetiştirir.
İnşallah seneye de beraber oluruz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.